Sağlık Bakanlığı tarafından koronavirüs hastalarına yakın temasta bulunan kişilerin karantina sürecine ilişkin bir açıklama yapıldı. Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli, kış ayları dolayısıyla koronavirüs vakalarında bir artış yaşandığına işaret ederek aşıya ilgisizlik gibi bir durum söz konusu olmadığını vurguladı. Kıbrıs Türk Hemşireler ve Ebeler Sendikası, hemşirelerin ve doktorların uğradıkları haksızlıklara karşı artık yeter dediğini ve omuz omuza mücadele etmeye başlayacaklarını duyurdu. Başbakan Faiz Sucuoğlu ülkede pandeminin etkilerinin devam ettiğini, Türk lirasının döviz karşısında değer kaybından kaynaklı sorunlar bulunduğunu söyleyerek eldeki imkanlarla sorunları çözmeye çalıştıklarını, çareler aradıklarını belirtti. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, bir Türk lirasını aşan akaryakıt zammına tepki göstererek yapılan zammın pek çok mal ve hizmetin fiyatına da yansıyacağına vurguladı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yeni Kıbrıs Özel Temsilcisi ve Kıbrıs'taki Birleşmiş Milletler Barış Gücü Şefi Colin Stewart'ı kabul edecek.